Spotify'dan Queen'den Bohemian Rhapsody'yi açtı. Bakın şurada görebiliyor musunuz? Ben buna bastığımda da diğer öneriler çıkıyor karşıma. Şuraya basarsam bunu daha büyük bir ekranda görebiliyorum. Çok iyi bence. Çok beğendim. Bu direksiyonu özellikle göstermek istedim. Çünkü ben Münih'te bu otomobili ilk defa gördüğümde bunun bir beyaz versiyonunu görmüştüm. Açık renkte ama tasarım böyleydi. Bu otomobili satın alan kişiler böyle bir direksiyonda seçebilecekler. Bakın biraz ilk bakışta sıra dışı görünüyor. Alışmadığımız bir görsellik, bir tasarım ama ben çok beğendim. Bilmiyorum sizin yorumunuz nedir? Hollandalı tasarımcı sadece aracın dışında değil, içinde de bir takım yenilikçi tasarım özelliklerine imza attı. En dikkat çekici yönlerinden biri de bence bu direksiyon stili. Evet, bu otomobille gelen yeni özelliklerden biri de BMW'nin akıllı telefon uygulamasını telefonunuza indirdiğinizde telefonla aracınız, yani sizin aranızda çok önemli bir araç haline geliyor. Yardımcı haline geliyor ve siz bu sayede pek çok fonksiyonu ve özelliği buradan kendiniz tanımlayabiliyorsunuz. Aracın kliması da dahil olmak üzere aydınlatma sistemi ve diğer temel özelliklerini buradan ayarlamak ve sürüşü hazır hale getirmek mümkün oluyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi İspanya sizin de dikkatinizi çekmiş olabilir belki. Uluslararası şirketler, özellikle otomobil şirketleri burayı çok tercih ediyor. Bu ürünlerini göstermek ve test sürüşleri yapmak için bunun önemli sebeplerinden biri buradaki tabii ki hava şartları, iklim şartları. Yani Kasım ayında, Aralık ayında yani böyle bir güneşi Avrupa'nın herhangi bir yerinde bulmak pek kolay değil. İspanya'da, Portekiz'de ve tabii ki bizim ülkemizde, Türkiye'de böyle bir imkan var. Ege ve Akdeniz sahillerimiz bizim çok güzel ama bulunduğum yeri göstermek açısından ben paylaşmak istiyorum. Çok uzun bir sahil var. Cebelitarık dediğim gibi şurada güzel bir Akdeniz'in güneyinde, Malaga'ya yakın İspanya'nın güneyinde hemen Cebelitarık sınırında bulunan bir bölgede yer alıyor burası. Bakın ben bir manzarayı da biraz size göstermek istedim. Şu kayanın, devasa kayanın olduğu yer kumsalın hemen arkasında Birleşik Krallık toprağı olan Cebelitarık, İngilizcesiyle Gibraltar, Avrupa'nın en popüler tatil noktalarından biri ve her sene Birleşik Krallık'tan, Almanya'dan, Avrupa'nın diğer ülkelerinden milyonlarca insanın gelip ziyaret ettiği bir yer burası.
Sevgili arkadaşlar, İspanya'nın güneyinde Endülüs bölgesinde Alman premium otomobil üreticisi BMW'nin Neue Klasse serisinin ilk versiyonu olan iX3'ü size detaylı bir şekilde anlattım. Umarım keyif almışsınızdır. Merak ettiğiniz soruları ve yorumlarınızı lütfen bu videonun altına yazmayı ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolar için de kanalıma lütfen abone olun. Hepinize İspanya'dan iyi günler diliyorum.